Merhaba sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa olanlar, Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi iki Temmuz'a kadar Yengeç burcunda ve haritanızın üçüncü ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla yirmi iki Temmuz'a kadar olan süreçte arkadaşlar odak noktanız kardeşinizle ilgili konular varsa tabii ki, ya da işte yakın çevrenizle ilgili bir takım konular, kardeşleriniz, komşularınız, işte kuzenleriniz varsa bunlarla yapılan bir takım belki seyahatler, tatiller olabilir. Ya da varsa eğitimle ilgili konular aktif olabilir arkadaşlar. Bazıları bir eğitime katılabilir ya da bazıları eğitim verebilir bu süreçte. Ee, yine seyahatler, seyahate çıkmak, tatile gitmek ya da bir takım ticari anlaşmalar yapmak e, ya da işte kitap yazıyorsunuz belki buna yoğunlaşmak gibi konular e, aktive olacak. Bunlara odaklanacaksınız yirmi iki Temmuz'a kadar. E, bir de arkadaşlar altı Temmuz'da Güneş'in Sirius'la kavuştuğu çok özel bir gün var. Ee, Güneş Sirius'la yılda bir kez kavuşuyor ve bu kavuşumda e, bir yıllık kaderimizin yazıldığına inanılan özel bir gün. Saat on üç kırk ikide gerçekleşecek bu kavuşum. Gündüz vakti saat on üç kırk iki, fakat akşam üzeri de dua etmek, dilek dilemek, meditasyon yapmak için uygun arkadaşlar. Bir, bir yıl içerisinde olmasını istediğiniz dileklerinizi lütfen o gece kaçırmayın ve dileklerinizi dileyin. Şimdi e, Mars beş Temmuz'dan itibaren Boğa burcuna geçiş yapacak. yirmi Ağustos'a kadar Mars Boğa burcunda haritanızın birinci evinde. Dolayısıyla bu dönemde e, biraz sağlıkla ilgili konulara dikkat edelim arkadaşlar. Belki biraz enerjinizin düştüğünü hissedebilirsiniz. İşte ateşli hastalıklara ya da enfeksiyonlara açık olabilirsiniz. Ya da işte kazalar, çarpma, düşme gibi e, konulara birazcık dikkat edin. E, bağışıklık sisteminizi güçlü tutmaya çalışın arkadaşlar bu dönemde. Bir de ilişkilerinizde işte ya da evliliğinizde, eşinizle ya da yöneticilerinizle, patronlarınızla ya da ebeveynlerinizle ilişkilerinize dikkat edin arkadaşlar. İlişkilerde böyle bazen ani gerginlikler, öfke patlamaları söz konusu olabilir. Ee, bir de iki Temmuz haftası arkadaşlar Mars'ın Plüton'la bir e, kare açısı var. Ee, yine eğer bir seyahat planınız varsa lütfen bu seyahat planını iki Temmuz haftasına denk getirmeyin. Etkisi birkaç gün evvelinden başlar. Ee, eğer bir yurt dışı seyahati ya da uzak bir şehre seyahat planınız varsa e, bu özellikle iki Temmuz haftası bunu ertelerseniz sizin için iyi olur. Yani imkanınız varsa erteleyin. Ee, bu hafta biraz sert açılar var. iki Temmuz haftası Mars'ın Plüton'la bir kare açısı. Gergin enerjiler var arkadaşlar. Dolayısıyla e, Eğer bir seyahat planı varsa bunu erteleyin. Şimdi on üç Temmuz'a geldiğimizde ise yirmi bir derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın dokuzuncu ev alanında. Eğer yurt dışı ile bağlantılı bir takım meseleleriniz varsa, işte bu vatandaşlık işleri olabilir, pasaport işleri olabilir. Artık bunların sonuna gelmiş olabilirsiniz. Ya da yurt dışı ile bağlantılı bir ticari anlaşma yaptınız. Bunun sonuna gelmiş olabilirsiniz. Bu bitmiş olabilir arkadaşlar. Ya da bir hukuksal konu var hayatınızda. Belki bir davanız var. Belki bu davanız bitebilir, tamamlanabilir. İşle ilgili bir hukuksal konu olabilir. Ya da eşinizin akrabaları ile ilgili bir takım gelişmeler olabilir bu dolunay sürecinde. Ya da varsa torunlarınız, onlarla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Ee, yine bu dönem eğitime başlamak, özellikle işle ilgili bir takım eğitimler aldıysanız bu eğitimlerin sonuna gelmiş olabilirsiniz. Bu eğitimler tamamlanmış olabilir. Ya da bazıları için, bazıları da bir eğitim kararı alabilir. Yani eğitim vermeye karar verebilirsiniz örneğin bu dolunayın enerjisiyle birlikte. Ee, yine e, bu dönem arkadaşlar işle ilgili bir takım eğer tanıtım, reklam işleriniz varsa e, bunlar tamamlanabilir, bitebilir. Ya da bundan sonra işte tanıtım, reklam işlerine ağırlık vermeye karar verebilirsiniz. E, gibi etkiler söz konusu bu dolunayın enerjisiyle birlikte. yirmi iki Temmuz'a geldiğimizde ise artık Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapacak haritanızın dördüncü ev alanına ve yirmi sekiz Temmuz'da burada bir yeni ay gerçekleşecek beş derece Aslan Burcu'nda ve Jüpiter'e trine, Jüpiter'den olumlu açı alan bir yeni ay. Gerçi Jüpiter durak konumda ama e, yine de en azından kötü açıları yok. Şimdi yirmi iki Temmuz'dan yirmi üç Ağustos'a kadar olan bir aylık süreçte ise odak noktanız evle ilgili konular olacak arkadaşlar. Yani ev almak, ev satmak, taşınmak olabilir, işte ev kiralamak olabilir, yeni bir eve taşınmak ya da evde bir takım tadilat yaptırmak ya da eve yeni eşya almak ya da ebeveynlerle ilgili bir takım, e, onların sağlıkla ilgili bir takım sorunları da belki gündeme gelebilir bazıları için. Yani evle ilgili bir yenilik var e, bu süreçte. Belki de çocuk sahibi olacaksınız arkadaşlar bu Aslan yeni ay ile birlikte. Bazı yükselen boğa burçları çocuk sahibi olabilir, eve yeni bir üye katılabilir örneğin e, bu süreçte. E, bu gibi etkiler var. Yani yirmi sekiz Temmuz haftası oluşacak olan yeni ayın enerjisi gayet güzel. Tabii önemli olan sizin doğum haritanıza yansıması nasıl olacak arkadaşlar. Onu elbette ki ben bilemiyorum. Ben sadece genel etkileri size burada anlatıyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.